I think the girls with their nails done now.
Metin2 TR sıfırdan Lucifer'ın 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ninjamız, okçu ninjamız 27 level oldu. Şaman da 25'te kaldı. Tekrardan bir kurda geçiş yaptık. Şimdi ne alacaktım ben? Bir tane balta alacağım. Madenleri de artık boş geçmemek lazım. Neredeydi lan o? Heh, şuradaymış. Bundan bir tane balta alalım. Görevi bir reddedeyim. Hiç sevmem görev yapmayı. Şöyle baltamızı da 3. envantere koyalım. Şu an Efsun eventi var. Ama gece 12'de bitiyorsa yaklaşık 20 dakikası falan var. Şöyle birazcık ben bir metin kovalayayım. Nihayet, nihayet bir tane metin bulabildim. Event bitecek. Ben daha ilk metnimi yeni buldum. Birisi var ya, yiyor metinleri, resmen yiyor. Bakalım şunu keselim. <laughs> Zaten event bitmek üzere. Alırsak bir iki Efsun çok iyi olur. Şöyle bakalım, ilk metni beraber keselim. Efsun, Efsun, Efsun. Maalesef yok. BK'da alev vuruşuymuş. At. Şöyle bir daha bir göz gezdireyim de. Hani yokmuş. Şöyle bir siyah metin buldum. Bu kesilirken pazarımızda da satış var. Ne kadar olduğuna bakmadım. 60 M. Çok güzel. Bir şey kalmış. Zırh var. Zırh da zaten pahalıydı. Hava BK 14'ten satılmamış. Ejderha yardımları da 12'den satılmamış. Bu arada az önce bir tane daha ejderha yardımı düştü. Onların fiyatını o zaman bir düzenleme yapalım. Hava BK taneyi 10M'den satıyorlar. Neyse ben onu işimiz bittiğinde gittiğimiz zaman fiyatlarını çekerim. Hemen şu metni de keselim. Ulan metin bulduk. Event'in son dakikası. Hani saat şu an tam gece 12. Muhtemelen yetiştiremeyiz ama bakalım artık. Birazcık da işi <laughs> şansa bırakalım. Hemen bitiyor mu acaba? Az bir şey daha dayan ya. Bir 20 saniye daha dayan. Tamam, metin kesilmek üzere. Event hala devam ediyordu. Aa, attı lan. Vallahi son metinden aldık he. BK neymiş? O da kutsama BK. Çok güzel. Atabileceği en güzel şeyleri attı. Başka da böyle işimize yarar bir şey yok. Saat şu an tam 12.01 geçiyor. Lan acaba bitiyor mu bitmiyor mu event? Tam anlamadım ama. Neyse biz şöyle metin aramaya devam edelim. Evet, şöyle metin ararken bir tane elmas damarı bulduk. Bunu da şöyle önce şunları bir çıkaralım. Şöyle kazmaya başlayalım. BK'larda şöyle tekrardan bir göstereyim. Başka bir şey yok şu an. Damarımızı kazalım. Zaten şaman da bu yüzden 30 yapmaya çalışıyordum. Bir an önce evlendirip madenciliği de boş geçmemek lazım. Kazamadık beyler. Vere vere 37 tane verdi. Neyse sağlık olsun ya. İlla ki bir daha denk gelir. <laughs> Evet, şimdi bir metin daha kestim. Ondan da hava BK attı. Güzel. BK'lar genel anlamda güzel atıyor. Gene konuşamadım.
Ama Efsun atmıyor ya. Event de bitmedi bu arada. Bir yarım saat geçti. Tam saatini de bilmiyorum kaçta bitiyor. Ama metinleri yiyorlar abi. Metin bulmak inanılmaz zor şu anda. Bu metinden de büyülü keskinlik BK attı. Güzel. Çok güzel BK'lar atıyor. Ama Efsun atmıyor abi. Böyle devam ediyor, aynen devam ediyor ama biz metni zor buluyoruz ama Efsun yok. Dur şu yüz başında beraber keselim. Belki bundan atar. Şurada bir metin varmış zaten kesilmiş. At lan. Attı. Biliyorum abi ya vallahi. Hissettim onda olduğunu. Güzel. İkinciyi de aldık. Şu üst tarafa gidip gezelim. <laughs> Evet, bir metin daha kestik. Ondan da keskinlik BK attı. Keskinlik BK'nın bu arada piyasasını hiç bilmiyorum. Ne kadar ediyor, ne yapıyor bir fikrim yok. Ama en kötü 3-5 M ediyordur ya. Madenciliğimiz bitti. Toplamda 105 adet elmasımız oldu. Şöyle devam edelim metin aramaya. Evet, şöyle şamanımıza giriş yaptık. Şamana bir 1.5 M para verelim. Şey yapacağız. Bu arada 1.5 M oldu mu? Oldu, tamam. Becerisi 17'de master olmadı. Şimdi gidip onu 17'de master yapalım. Ondan sonra otomatik hava bırakacağım. Kurduğumuz hem şey kassın, Yutnori kassın birazcık. Hem de şamanın seviyesi kasılsın. Şu ilkini beraber deneyelim. Oha, tekte geçti. Vallahi şaşırdım. Şimdi ikinci köye gidelim. Çarlarımızı o tarafa bırakalım. Evet, şöyle çarlarımızı getirdik. Otomatik havada başlatalım. Bunlar burada kasıla dursun. <laughs> Bunlar derken sadece şaman kasılsın. Eşit yapalım. Grubu da eşit yaptık. Şimdi sabaha kadar şamanı burada kassın. Zaten 30 olsun. Ondan sonra full madencilik. Sonra bir de düğün yaparız. Evet, yeni bir günden merhabalar. Şöyle öncelikle bir 6 set Yutnori kasmışız. Şaman 34 seviye olmuş. Bakım girdiği için araya oyun atmıştı. Şamanımız dediğim gibi 34 seviye. Bunda da 6 set şey kasmış, Yutnori kasmış. Şimdi öncelikle bir birinci köye gidelim. BK'mızı okuyalım. Ondan sonra biyolog vereceğim. Bir de at görevimizle devam edelim. Şöyle pazara hiç bakmadım. Pazarda da ne kadar satışımız var? Hala 60 emde duruyor. Şöyle yolda giderken de iki tane metin buldum. Birini kestim. Şimşek çarma BK attı. Bundan BK atmadı ama asıl amacım taştı. Şu iki tane elmasla dönüştürelim. Şöyle geldik. Elmaslarımızı da dönüştürelim. <laughs> Başarısız. Aa, 100 tane alıyordu. Nasıl lan? Ben yanlış mı hatırlıyorum oğlum? Bunu verince taş istemiyor muydu? Öyle dönüşmüyor muydu ya?
Allah Allah. <laughs> Vallahi karıştırdım o zaman. Evet, şöyle BK'larımızda fiyatlarını güncelledim. Attım pazara. Pazarımızı açalım. Geldik biyoloğumuza. Şöyle biyoloğumuza verelim. Çok güzel. Hiç yakmadan gidiyor. <laughs> BK'yı gene yaktı. Yani muazzam bir BK şanssızlığı var hesapta. Evet, şöyle 5 tane bonus küpemiz vardı. Bir tanesi yandı. Bunları da artı 4'e attım. Bunları beraber <laughs> atalım diyeceğim de. Zor ya buradan. Bir tane artı 8 görmemiz bile bence mümkün değil. Ama şöyle bir şansımızı deneyelim. Artı 6 bir tane güzel. 2 tane artı 6. Hadi beyler 7'ye. Sen geç, ortişi alıp basalım. Artı 7'yi bile göremedik. Şöyle envanterde bir tane yin yang kalmış. Yok şöyle bir şey. Evet, geldik şöyle en sevmediğim görev olan söz yüzüğü görevine. Şöyle ilkiyle başlayalım. Nereye attık oğlum? <laughs> Birinciyi kestik, kaldı 29 tane. Artık ne zaman biter Allah bilir. Evet, Lycan 2 bitti. Şimdi Şaman 2'nin de şöyle gördüğünüz gibi sonuncuya geldim. Çok uzadı ya. Vallahi çok uzadı. Bir de başkası da yapıyor herhalde. Yaklaşık hani hemen hemen 1,5 saattir falan uğraşıyorum. Bitti sonunda. Evet, şöyle ekranı kurda verdim. Bundan şöyle bir söz yüzüğümüzü alalım. Tamam. Şimdi şamana geçiş yapalım. Şöyle şamandan da söz yüzüğümüzü alalım. Şimdi ne lazım bize? Gelinlik, buket. Bir de şu kurda bir damatlık alıp gelelim. Evet, şöyle geldik yaşlı kadına. Nerede o? Evlenmek istiyorum. Atıl Kurtiye. Lan hesabın adı da anca bu kadar kötü olurdu. Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi <laughs> biraz geç ışınladı. Tamam, şöyle hızlı bir şekilde bitireceğim düğünü. Hiç sevmem. Çok da hani gereksiz bir şey gibi görüyorum. Bir yandan gelinliği çıkaralım. Şu ninja'yı da getireyim ben. Ninja. <laughs> Allah söyletti. Şamanı getireyim. Tamam, düğün işlerini hallettik. Düğünü bitirdik. Şimdi bir ışınlanalım. Tamamdır. Şimdi şamandan karakter attım. Düğün işleri falan bitti. Biraz yorucu oldu ama hallettik. Şimdi ne yapacaktım? At görevi yapacağım. At görevini yaparken bir yandan da 7 set vardı. Aynen 7 set Yutnori'miz var. Onları da oynayalım. Evet, at görevi şimdi en sevmediğim evreye geçti. Şimdi vadideyiz. Burası biraz uzun sürüyor. Bir de geçmese zaten sıçtık. Ben artık bunu yapayım. Neyse, gittiğimizde görüşürüz.
Evet, ben şöyle ETP görevlerimizi de yaptım. Daha doğrusu otomatik hava attım. Arkada bir şeyler izliyordum. Da ETP görevlerini yaptı. O zaman bu bölümlükte bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, yorumlarınızı bekliyorum.